Programımız kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor değerli Şehirden Haberler izleyicilerimiz. Yanımızda bugünkü konuğumuz nöbetçi elektrik sistemleri alanında faaliyetlerini sürdüren Recep Bey. Bakalım bu alanda neler yapıyoruz? Programımız başlıyor. Hoş geldiniz Recep Bey programımıza. Kısaca sizi tanıyalım mı?
Benim ismim Recep Gözüpek. Lüleburgaz'da yaşıyorum. Buradaki insanların gece tek sıkıntıları elektrikçi bulamıyorlar. Ben burada geceleri insanlara hizmet veriyorum. Sektörüm çok zor. Barlar var, çalışan insanlar. Gece elektrikçi bulamıyorlar. Biz de onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ve çok düşük bir maliyetlerle yapıyoruz bunları. Yani yeri geliyor para almıyoruz. İnsanların durumuna yani nasıl diyeyim onların dedikleri fiyata göre gitmeye çalışıyoruz. Barlara aydınlatma yapıyoruz. Evlere aydınlatma yapıyoruz. Yeri geliyor hiç uyku uyumuyorum. Yeri geliyor çocuğum oldu. 3 aylık, teşekkür ediyorum, 3 aylık. Yani onun büyüdüğünü bile göremiyorum. Sabahlara kadar dışarıdayız. Sabahleyin kalkıyoruz, fabrikada gidip çalışıyoruz. Tabii zor oluyor mu bizim için? Evet, zorluğu var. Ama insanlardan bir dua aldıktan sonra bütün zorluk her şeyimiz bitiyor.
Peki iletişime geçmek isteyen izleyicilerimiz, müşterilerimiz sizi nasıl bulabilir? İletişim bilgilerimizi alalım mı sizden?
Sosyal medya hesaplarımız Nöbetçi Elektrikçi olarak Instagram'dan da bulabilirler, Facebook'tan da bulabilirler, normal Google'dan da bulabilirler. Lüleburgaz Nöbetçi Elektrik yazdıktan sonra biz çıkıyoruz.
Peki şu anda bizi izleyen ekran başındaki izleyicilerimize neler söylemek istersiniz buradan?
Gece de sizi karanlığa bırakmayacağız. Gece sizi karanlığa bırakmayacağız. Gününüz aydınlık olsun.
Çok teşekkür ederiz Recep Bey'e vermiş olduğu değerli bilgileri için sevgili izleyicilerimiz. Biz de Kırklareli Lüleburgaz'da Recep Bey'in konuğu olduk bugün. Nöbetçi elektrik sistemleri alanında faaliyetlerini sürdüren ve 7/24 sizi yalnız bırakmayacak olan Recep Bey'le çok keyifli bir program hazırladık. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.